Trafik işareti tanıma sistemli hız uyarısı, hız işaretlerini algılamak ve gösterge panelinde yasal hız sınırını görüntülemek için esas olarak dikiz aynasının arkasındaki ön cama sabitlenmiş kameradan gelen verileri kullanır. Hız sınırını aştığınızda, işlev sizi sesli bir sinyal ve gösterge panelindeki ekran değişikliğiyle uyarır. Sistem bir hız sınırı işareti veya ilgili bir işaret algıladığında, bunları gösterge panelinde görüntüler. Sistem ayrıca entegre harita verilerinden gelen verileri de kullanır. Farklı bir ölçüm sistemine sahip bir ülkede sürüş yapıyorsanız, gösterge panelinde eşdeğer bir hız sınırının görüntülendiğini görürsünüz. Yağmur yağarken bazı yol türlerinde hız sınırının düşürüldüğü ülkelerde, ön cam silecekleri birkaç saniye çalıştıktan sonra sistem sınırlı hızı değiştirebilir. Ayrıca hız sınırlayıcı veya hız sabitleyici açıkken, hız sınırı ayar noktasını trafik işaretlerinde algılanan hızlara uyacak şekilde ayarlamak için bu düğmeye basabilirsiniz. İzin verilen hız sınırını aştığınızda, gösterge panelinde görüntülenen işaretin kenarı yanıp söner ve yavaşlamanızı istemek için birkaç saniye boyunca sesli bir sinyal verilir. Panelin etrafındaki daire, araç tespit edilen hızı aştığı sürece gösterge tablosunda sürekli yanık kalır. Hız uyarısı güvenliğim işlevi aracılığıyla etkinleştirilir ve devre dışı bırakılır. Bu işleve erişmek için multimedya ekranınızdan araç dünyası ve ardından sürüş yardımı öğelerine gidin. Hepsi açık modunda, bu uyarı ve tüm güvenlik uyarıları varsayılan olarak etkinleştirilir. Hız uyarısını devre dışı bırakmak için Perso düğmesine basın. Güvenliğim Perso'yu yapılandır öğesini seçin ve uyarıyı kapalı konumuna getirin. My Safety Perso modunu etkinleştirmek için bu düğmeye art arda iki kez basın. Gösterge ışığı söner ve gösterge panelinde My Safety Perso Selected, güvenliğim Perso seçildi, mesajı görünür. My Safety Perso'da kapalı olarak ayarlanan tüm uyarılar devre dışı bırakılır. Yeniden etkinleştirmek için bu düğmeye bir kez basın. Kontaktör üzerindeki ışık yanar ve My Safety All On moduna geri dönersiniz.
Sistemin doğru çalıştığından emin olmak için, kameranın çamur veya kar gibi herhangi bir kir tarafından engellenmediğinden emin olun. Görüşün zayıf olduğu veya işaretlerin zorlukla okunabildiği, hasarlı veya kötü konumlandırılmış olduğu gibi belirli koşullarda, özellik geçici olarak kullanılamayabilir. Trafik işareti tanıma özelliğine sahip hız uyarısının bir sürücü olarak dikkatinizin yerini almaması gerektiğini unutmayın. Her zaman trafik koşullarına ve çevrenize dikkat edin.